Merhaba arkadaşlar, Maya Cansın Tarot'a hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, sağlıklısınızdır, mutlusunuzdur. Evet, on üç on dokuz Eylül arası Yengeç burçlarını nasıl enerjiler bekliyor? Ona bir bakalım kısa kısa hep beraber. Siz de benimle birlikte lütfen rezone olun. Gözlerinizi kapatıp derin bir nefes alın. Diyaframdan üçe kadar sayıp ağzınızdan yavaşça verin lütfen. Bu arada kendinizi düşünün. Gözünüzün önünde kendinizi canlandırın. Bakalım bu haftaki enerjilerde on üç on dokuz Eylül arasındaki enerjilerde sizlere nasıl olasılıklar bekliyor olabilir? Evet, yoğunlaşalım. Hmm. Hayatınızda sanki bir şeyleri kaçırdığınızı düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir fırsatı, bir ilişkiyi, herhangi bir şeyi çok geç kaldığınızı, kaçırdığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bakalım ne gösterecek bize. <coughs> Pardon. Bu arada geçmiş olsun dileklerini ileten herkese çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Sağ olun.
Evet, en son olarak da evrenin sizin için mesajı ne? Ona bir bakalım. Evet, hadi başlayalım.
Evet, yakın geçmiş, güncel enerjiler ve yakın gelecek olarak bakacağız. Arkadaşlar yakın geçmişte kendinizi çok e, biraz böyle içe kapatmış olabilirsiniz. Siz yengeçler kabuğunuza çekilmiş olabilirsiniz. Birazcık enerjileriniz bölünmüş olabilir. E, fazla insanlarla e, bir arada olmak istememiş olabilirsiniz. Sanki bazılarınızın aklında bir insan var. Bu burada iki açılım yapacağım arkadaşlar. Önce bir ilişki açılımı birazcık çıktı. Biraz da işle ilgili. Önce ilişkiyi anlatayım, sonra işi anlatacağım. Sezgileriniz inanılmaz güçlenmiş. Yani e, bu her zaman bana var olan gücün artmasıdır, çoğalmasıdır ve sezgilerden bahseder. Sizin de sezgileriniz çok güçlenmiş. Ne kadar sezgileriniz güçlense de kendinizi böyle karanlıktan çıkamıyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. İnsanlarla aranıza biraz mesafe koymak istiyor ola-, olabilirsiniz. Yani, e, duygularınızla mantığınızı dengeleyemediğiniz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz yakın geçmişte. Ancak, e, bu süreç size faydalı olmuş. Yani her ne kadar sıkılsanız da, biraz kaybolmuş, bölünmüş enerjilerde olsanız da güneş her zaman iyileşme kartıdır ve burada da bir imparatoriçeye dönüşüyorsunuz. Yani ister erkek olun ister kadın fark etmez. Bunu siz olarak algılıyorum. Size bakıyoruz çünkü. Çok güçlenerek çıkıyorsunuz bu depresyondan. Ne istediğinizi bilir vaziyette. <clears throat> Artık e, ben hayatım için ne yapmak istediğimi biliyorum. Kendime olan güvenim, kendime olan sevgime artık sahibim deyip biraz daha kendinizi toparlamış, daha böyle iyileştirmiş enerjilerle çıkıyorsunuz. Biraz karanlık süreçler yaşamışsınız ama belki de aldığınız bir haberle, belki ee, sizin için çok müjdeli olabilir ya da sizi çok sevindirecek bir şey duymuş olabilirsiniz. Bu haberle birlikte enerjiniz yükselmiş ve kendinizi biraz daha güçlü, daha pozitif hissetmeye başlamış olabilirsiniz yakın geçmişte. Güncelde ise birazcık sıkıntı var arkadaşlar. Yalan söylemeyeceğim. Ee, Sanki bir huzursuzluk var. Yani, e, kendinizi kapanık kısılmış hissediyor olabilirsiniz. Bir çatışma var. Bu bazılarınız için aile ortamında da olabilir. Bazılarınızın, e, iş yaşamında da olabilir ya da arkadaş çevresi. Hangi tarafta problem varsa ona göre alın. Hmm, güncelde böyle ailenizde, akrabalarınızla bir çatışma, bir, bir böyle sözler, laflar, gereksiz stresler, bunlardan kaçmak istiyorsunuz arkadaşlar. Yani çok fazla insan var, çok fazla söz var, çok fazla laf var. Kendinizi evinize kapatıp kimseyle muhatap olmadan kendi huzurunuzla, kendi kendinize mutlu olmak istiyorsunuz ama bir kaçış görüyorum. Yani bu insanlardan biraz kaçıyorsunuz. Biraz sizi huzursuz eden enerjiler var etrafınızda. Bu insanları çok dinlemeyip kafanızı dinlemek istediğinizi görüyorum. Ve bu bunu da tekrar burada demiştim ya, içine kapanmışsınız. Siz gene kendi evinizde, kendi yuvanızda biraz yalnız kalarak, belki biraz meditasyon yaparak kendinizi toparlamaya çalıştığınızı görüyorum. Ve bu ailedeki problem her neyse ya da arkadaşlarınızda size problem yaratan insanlar kimse, bunlarla ilgili bir şeyleri öğrenme vakti gelmiş arkadaşlar. Bu bilmediğiniz bir şeyleri öğrenmektir. Büyük bir ihtimal bir aile içinde bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Aa, öğrendiğiniz şeyler aslında çok da kötü değil. Yani sizi rahatlatacak olarak bilgiler. Hani bilmediğiniz şeyler sizi çok rahatsız ediyor olabilir. Belki de zaten tahmin ettiğiniz şeylerdi ama bu bilgileri aldıktan sonra biraz daha rahatlayıp biraz daha huzura kavuşacaksınız. Sizden saklanan ne? Sizin arkanızdan dönen işler ne? Bunları sanki öğreniyorsunuz günceller, güncel enerjilerde. Ancak yakın gelecekte de bu sık, bu aile ve diyorum bakın çok fazla çıktı. Buna dikkat edin derim. Ya ailenizde ya da arkadaş çevrenizde gerçekten sizin kafanızı kurcalayan, sizi kemiren bir şeyler yaşanıyor. Siz bundan çok sıkılmışsınız arkadaşlar. Yani yeter diyorsunuz artık, ben bu insanlarla uğraşmaktan bıktım. Ailede olabilir, arkadaşta olabilir, iş ortamındaki iş arkadaşlarınız da olabilir ama artık sizi çok bunaltmış. Ve bu ortamdan uzaklaşıp sanki başka bir yere gitmek istiyor olabilirsiniz. Belki şehir değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Belki İş arkadaşlarınızı değiştiriyor. Hani çalışansanız işinizi değiştirmek istiyor olabilirsiniz. İşverenseniz elemanlarınızı değiştirmek olabilir. Bir böyle artık bir değişiklik olsun hayatımda. Ben bu kaostan, karmaşadan çok yoruldum. Değişim gerekiyor diye bir detaylara odaklanacağınızı görüyorum. Çünkü artık bıkkınlık gelmiş size. Bütün problemleri sizin çözmeniz, bütün e, sorunlara sizin çözüm getirmeniz sanki sizi çok yormuş ve bıkkınlık getirmiş. Bu arada her ne kadar bir problem yaşasanız da ailenizle ilgili hayatınızda sanki e, düşündüğünüz birisi var. Bir ilişkiniz de olabilir ya da aklınızda bir insan vardır, bilmiyorum ama bu insan size karşı duyguları çok yoğun arkadaşlar. Yani e, size çok değer veriyor. Kimi düşünüyorsanız, e, aklınızda kim varsa, hayatınızda kim varsa bu insan e, duyguları size çok net ve çok samimi. Yani içtenlikle geliyor. Bu dişil olarak algılamayın. Ben burada sizi e, bu kart olarak algıladığım için. Erkekseniz bayan, bayan, bayansanız erkek olarak bu kartı lütfen algılayın. Bu insanın size olan duyguları çok samimi, çok içten. Sizinle e, sağlam bir birliktelik yaşamak istiyor. Belki yaşadığınız bu problemlere sizin yanınızda olarak size destek vermek isteyen birisi de olabilir arkadaşlar. Ama size olan duyguların e, ister birlikte olun ister ayrı olun fark etmez ama size karşı çok yoğun duyguları olan bir insan. <clears throat> Bu insanla bir yola çıkabilirsiniz. Yani ilişkiniz yoksa bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Varsa da bu ilişkiyi her ne kadar riskli görseniz de bir adım ileriye taşımak istiyor olabilirsiniz. Ya da karşı taraf aynı şeyi istiyor olabilir. Şöyle bir hissiyatım var burada. Bu çok fazla e, kargaşa, çatışma, konuşma, dedikodu. Bazılarınız için, hepiniz için değil ama sanki aklınızdaki insanla ilgili bu. Yani ister bir ilişkiniz olsun, ister olmasın. Yani sizin düşündüğünüz, sevdiğiniz, birlikte olmak istediğiniz insanla ilgili sanki aileniz ya da yakın çevreniz bu ilişkiyi, bu insanı onaylamıyor. O yüzden de bir takım çatışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Hepiniz için geçerli değil tabii ki ama bazılarınız için böyle bir hissiyatı çok yoğun aldım. Yani sizin bu insana olan, siz de çünkü gerçekten tutkularınız var bu insana karşı. O insanın size olan şefkati, sevgisi, samimiyeti sizi çok etkilemiş. Çok dürüst ve saf enerjilerde bir insan bu. Siz de onu o şekilde görüyorsunuz ancak sizin etrafınızdaki, sizin hayatınızdaki insanlar bu ilişkiyi onaylamıyor sanki. Bu insanı onaylamıyor. İster ilişkiniz olsun olmasın. O yüzden de e, bir ilişkiye adım atmak size riskli geliyor olabilir. Bu insanla e, hiç ilişkiniz yoksa yeni bir ilişki başlatmak ya da ilişkinizin adını koymak, ne bileyim bir nişan ya da bir söz, biraz daha ciddileşmek sizin için riskli olabilir. Çünkü aile buna karşı bazılarınızın. Belki sizi birbirinize uygun görmüyor olabilirler. Belki arada kültürel fark var, belki dini fark var. Bunu kendinize göre alın lütfen. Ama e, sonuçta siz kendi iç sesinizi dinleyerek karar verdiğiniz zaman bu insanlardan kurtulacağınızı görüyorum. Çünkü e, burada kendine geldin diyor. Bu insanlar her ne kadar sizin canınızı sıksa da <clears throat> kafanızı karıştırsa da siz detaylara odaklanıp görmediğiniz şeyleri biraz daha görüp kendi kararınızı vereceksiniz. Burada çünkü kendine geldin demesi çok güzel. Bakın, kendine geldin, yeni ortaklıklar ya da kontratlar, ilerlemeye devam et. Yani bu ilişkiyi riskli olsa da e, bir başlangıç görüyorum. Aklınızdaki ya da hayatın aklınızdaki insanla yeni bir başlangıç, hayatınızda bir insan varsa daha ciddi yönde bir ilişki başlangıcı görüyorum. Hiçbir ilişkim yok, e, hayatımda kimse yok diyorsanız da işle ilgili bir takım şeyler burada var. E, yakın geçmişte işinizde çok büyük sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani <clears throat> çok fazla iş sorumluluğu almış olabilirsiniz. Çok fazla borçlanmış olabilirsiniz. Ee, kendinizi tam anlamıyla işinizde gösterememiş olabilirsiniz. Ya da parasal çok büyük krize girmiş olabilirsiniz. Ancak bir şekilde e, bir fırsat geçecek elinize ya da geçmiş ve kendinizi sanki küllerinizden yeniden doğarak işte biraz daha güçlenip yapmanız gerekenleri daha net anlayıp bir ayağa kalkmışsınız. Ancak güncel enerjilerde işinizle ilgili bir takım e, dürüst olmayan insanlar olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir, bir çekememe olabilir, bir ne bileyim e, kıskançlık olabilir. İşle ilgili etrafınızda sizi kıskanan, belki sizin yerinizde gözü olan birileri olabilir. Bunlara dikkat edin. Yani çok negatif bir şey söylemek istemiyorum ama aslında siz işinizi çok iyi yapan, e, hani bu insanlardan dolayı bunalmış olabilirsiniz iş yerinde. Yani çok fazla laf, söz, dedikodu ya da yapacağınız bir projeye engel olmaya çalışan insanlar olabilir. İşinizde sizi engellemeye çalışan insanlar yüzünden biraz sıkılıp biraz böyle bunalmış olabilirsiniz. Sanki böyle eve gittiğinizde huzur buluyorsunuz. Hani iş yerinizde sizi rahatsız eden çok fazla enerji olduğunu hissediyorum.
Yakın gelecekte sanki e, ya iş yerinizi değiştirebilirsiniz, ya e, iş arkadaşlarınızda bir değişiklik olabilir. Ya da iş kolunuzu değiştirebilirsiniz. Farklı bir e, iş dalına geçebilirsiniz ama bir değişiklik yapma ihtiyacı çok fazla hissedeceksiniz yakın gelecekte. Ama bu size risk, riskli görünebilir. İş değiştirmek, farklı bir sektöre geçmek ya da farklı bir firmaya geçmek mesela ama e, mutluluk var arkadaşlar. Daha sağlam bir işe adım atabilirsiniz. Hani şu anda iş yerindeki mutsuzluğunuz olmadan daha mutlu, daha e, üretken, daha nasıl söyleyeyim, kendiniz olarak çalışabileceğiniz bir işe sahip olabilirsiniz. Ama bu değişikliği yapmanız gerekiyor. Çünkü sizi yıpratan enerjiler çok fazla iş yerinizde de. Bakalım evrenin sizin için mesajı nedir? Wait for winter. During the cold, colder months, the fairy queen of winter will help you manifest your most heartfelt wishes. As long as your intentions are for the highest good of all. Yani kışı bekleyin diyor. Belki şu zaten Eylül ayındayız, sonbahardayız. Belki de kışa doğru bir değişiklik yapacak olabilirsiniz. Yani işinizi değiştirecek olabilirsiniz, iş yerinizi değiştirecek olabilirsiniz. Melekler size yardım edecek. Kışı bekleyin. Kışın her şey çok güzel olacak. Yeter ki içten dileyin. Yeter ki hani kimseye zarar vermeyecek temiz bir dilekte bulunun. Ee, içten dileyin, melekler size yardım edecek ve dilekleriniz kışın gerçek olacak diyor. Bu ilişki için de geçerli. Belki hani ilişkiyi bir adım ileriye götürmek istiyorsanız kışın belki daha e, olası, e, daha pozitif sonuçlanabilir. Kışla ilgili güzel bir mesaj var meleklerin size ama yanınızda, her halükarda size yardım için yanınızdalar. Evet, bugünlük açılımımız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Almanız gereken bir mesaj varsa aracı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.